Saygıyla selamlıyorum. Bugün burada her açıdan donanımlı ve modern bir hastanemizi İstanbul'a kazandırmanın heyecanını paylaşmak üzere bir aradayız. Açılışını yaptığımız Merit State Çekmeköy Hastanesi'nin ilçemize, İstanbul'umuza ve İstanbul'lu kardeşlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Hastanemiz 150 hasta yatağı, 16 genel, 13 yeni doğan yoğun bakımı, 43 polikliniği, fizik tedavi rehabilitasyon ünitesi, kapsamlı acil servisi, 4 diş polikliniği, 7 ameliyathanesi ile ilçemize ve şehrimize hizmet verecektir. Ayrıca hastanemizde Nükleer tıp ve nükleer tedavi gibi kritik hizmetlerin sunulacağı onkoloji merkezi mevcuttur. İnşa edilecek 50 yataklı nörolojik bilimler merkezi ile hastanenin kapasitesinin 200 yatağa çıkacağını öğrenmekten memnuniyet duydum. Bu modern hastanede Sağlık hizmeti alacak tüm kardeşlerimize şimdiden acil şifalar temenni ediyorum. Burada görev yapacak doktorlarımıza, hemşirelerimize, diğer sağlık ve idari personelimize Cenabı Allah'tan başarılar diliyorum. Bu eserin hayata geçirilmesinde emeği olan herkese, bilhassa da Medistate Sağlık Grubuna teşekkür ediyorum. Burada bir hususun altını öncelikle çizmek istiyorum. Ülkeye hizmetin devleti özeli olmaz. Türkiye'nin gelişmesine, kalkınmasına, Türkiye yüzyılını hedeflerine bir adım daha yaklaşmasına katkı yapan her türlü çaba takdire şayandır. Eskiden olduğu gibi Sermayeyi renklerine göre tasnif etmeyen, yatırımcılar arasında yerli yabancı ayrımına gitmeyen, ülkenin hayrına olacak her işi, her projeyi destekleyen bir iktidar olarak bu yatırımları çok kıymetli görüyoruz. Özellikle sağlık alanında vatandaşlarımızın kaliteli sağlık hizmetlerine erişimini kolaylaştıran her türlü çabayı takdirle karşılıyoruz. Değerli arkadaşlar, bunun ne kadar isabetli bir yaklaşım olduğunu pek çok kez gördük. Biliyorsunuz, etkilerini halen atlatamadığımız küresel bir salgın yaşadık. Tüm dünyayı kasıp kavuran ve milyonlarca insanın hayatını kaybettiği bu salgın ülkelerin hem ekonomisini hem de sağlık sistemini test etti. Sağlık sistemi zayıf olan ülkeler salgın döneminde ağır bedeller ödedi. Senelerdir bize örnek gösterilen muhalefetin hala öve öve bitiremediği Avrupa'da hangi trajik sahnelerin yaşandığını hepimiz hatırlıyoruz. Türkiye son asrın en büyük sağlık krizi olan koronavirüs salgınını en iyi yöneten ülkelerden biri oldu. Bu süreçte kamu özel fark etmeksizin sağlık altyapısının önemini hepimiz bizzat tecrübe ettik. Devlet ve şehir hastanelerimizle birlikte özel sağlık kuruluşlarımız salgını başarıyla yönetmemizde gerçekten kritik roller üstlendi. 6 Şubat depremlerinde de benzer durumlarla karşılaştık. Acil afet durumlarında özel hastanelerimiz, Sağlık Bakanlığımızın yürüttüğü koordinasyonla ciddi yük aldı. Buradaki hizmet bedelleri devletimiz tarafından karşılanarak en iyi sağlık hizmetini ilave maddi bir külfet oluşturmadan halkımıza sunduk. Türkiye bu alanda öncü ve örnek bir ülke olduğunu son yıllarda defalarca gösterdi. Sağlık alanında artık farklı bir ligin oyuncusuyuz. Bundan da ülkemiz adına kıvanç duyuyoruz. Şimdi biz böyle konuşunca nedense birileri rahatsız oluyor. Ülkemizde hangi alanda olursa olsun özel teşebbüs deyince hemen eleştiri oklarını çeken, hemen saldırıya geçen bir kesim var. 1960 ve yetmişlerin jargonlarına hapsolmuş bu çevreler güya kamuculuk adına son derece yanlış bir şekilde her türlü özel girişime karşı çıkıyorlar. Özel sektör okul yapar, hastane yapar, kamuyla işbirliği içinde yol, köprü, havalimanı yapar. Bakarsınız bunlar anında kötülemeye başlar. Ama makul, mantıklı, pratik ve sürdürülebilir hiçbir öneri de getirmezler. Türkiye'nin ufkunu açacak, ekonomimize katma değer sağlayacak, millete ve memlekete faydası dokunacak hiçbir projeleri, hiçbir fikirleri yoktur. Biz 23 yıl boyunca attığımız her adımda, hayata geçirdiğimiz her eserde, özel sektörümüzde işbirliği içinde, ülkemize kazandırdığımız her yatırımda bunlarla çok sık muhatap olduk. Nasıl elinde çekiç olan her şeyi çivi görürse bunlar da her koyunu getirip bir şekilde özel teşebbüs düşmanlığına bağladılar. Oysa asıl kamuculuk sermaye düşmanlığı yapmak değil, gerektiğinde özel sektörle el ele verip kamu yararına değer üretmek, halkın hayatını daha güvenli, daha huzurlu hale getirmek, temel hizmetleri en uygun şekilde en üst kalitede vatandaşına sunabilmektir. Mesela 2002 öncesi gibi sağlık hizmeti almak eğer bir çileye dönüşmüşse böyle bir sistemde ne kamuculuktan ne de sosyal devletten söz edilebilir. Aynı şekilde belediye kaynakları talan ediliyor. Halkın parası rantçıların, yolsuzların yandaşların cebine akıyor. Bunun da tüm faturasını daha fazla trafik, daha fazla eziyet, daha az hizmette sokaktaki vatandaş ödüyorsa orada da bunların hiçbiri yoktur. Tam tersine çok büyük bir soygun vardır. Değerli kardeşlerim, çok kıymetli misafirler. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla Son 23 yıldır kimseyi ayırmadan çalıştık, çabaladık. 86 milyona aşkla hizmet ettik. Büyük bir gururla ifade etmek isterim ki insanı merkeze alan siyasetimizin en güzel örneklerinden biri sağlıktır. Göreve geldiğimiz ilk günden beri sağlığı temel insan hakkı olarak gördük parası olanın değil ihtiyacı olanın sağlık hizmetine eriştiği bir sistemi ülkemize kazandırdık. Sağlık hizmetlerinin standardını sadece belirli bir kesim için, sadece belirli bir bölge için değil, tüm Türkiye'de yukarı çektik. Aile hekimliği sistemimizle devlet hastanelerimiz, şehir hastanelerimiz özel hastaneler ve üniversite hastanelerimizle çok güçlü bir altyapı oluşturduk. Bakınız bugün Türkiye toplam 1539 sağlık kuruluşu 270 binin üzerinde yatak kapasitesi ve 49 bine yaklaşan yoğun bakım yatağıyla vatandaşına kesintisiz sağlık hizmeti sunan bir ülkedir. Sadece İstanbul'da son 23 yılda 35 yeni hastane, mevcut hastanelere 24 ek hizmet binasıyla, 18 güçlendirme çalışmasıyla toplam 77 hastane inşa ettik. Hastane yapmakla yetinmedik. 12 ağız ve diş sağlığı merkezi 103 birinci basamak sağlık tesisi son 5 yılda 3'ü şehir hastanesi olmak üzere 7 büyük hastane ile İstanbul'un sağlık yükünü hafiflettik. Hizmete hazır hastanenin bağlantı yollarını yapmaktan bile aciz olanlara rağmen bunları başardık. İstanbul'da sağlık yatırımlarımızın toplam bedeli 170 milyar lirayı buldu. Hali hazırda devam eden 37 projemiz tamamlandığında inşallah bu rakam 250 milyar liraya çıkacak. Şurası da bir gerçek ki sağlıkta kilit nokta personeldir. İstanbul'da toplam hekim sayısını yüzde 134 ebe hemşire sayısını yüzde 311 oranında artırdık. Bugün Türkiye genelinde 234 bin hekim, 264 bin hemşire olmak üzere toplam 1 milyon 470 bin sağlık çalışanımız. İstanbul'da ise 52 bine yakın hekimimiz, 51 bini e aşkın ebe ve hemşiremiz milletimize hizmet veriyor. Bu güçlü insan kaynağıyla yıllık muayene sayısını Türkiye genelinde bir milyarın üzerine İstanbul'da ise 170 milyonun üstüne çıkardık. Türkiye'de bir günde 3 milyon muayene gerçekleştiriyoruz. Ayrıca İstanbul'da 79 bin vatandaşımıza evde sağlık hizmeti ulaştırıyoruz. Değerli dostlar, tüm bu yatırımlar neticesinde ülkemizin ve İstanbul sağlık turizminde ciddi bir ivme yakaladığını görüyoruz. Daha önce bizim vatandaşlarımız daha kaliteli teşhis ve tedavi için Yurt dışına giderken bugün dünyanın her yerinden insanlar Türkiye'ye geliyor. Her yıl milyonlarca misafirimiz hastalığının şifasını ülkemizde arıyor. 2025'in 3. çeyrek verilerine göre yılın ilk 9 ayında sağlık hizmeti almak amacıyla ülkemizi ziyaret eden kişi sayısı 1,1 milyona ulaştı. Sağlık turizmi gelirimiz ise 2 milyar 200 milyon dolara yaklaştı. Saç ekimi başta olmak üzere estetikle ilgili birçok alanda İstanbul adeta bir marka haline geldi. Bunlar gelecek açısından umut verici rakamlardır. Tabii bu yoğun teveccühün doğru yönetilmesi de önemlidir. Sağlık hizmeti doğrudan insan hayatına taalluk eden bir meseledir. İhmalin, özensizliğin, tedbirsizliğin veya hatanın bedelini kişi burada ya yaşamını ya da sağlığını kaybedip gider. Nitekim Buna dair müessif haberlere zaman zaman rastlıyoruz. Hükümet olarak sağlık hizmetlerinin sunumunda kara düzen çalışan kim varsa tespit ettiğimiz an gözünün yaşına bakmıyoruz. Daha fazla para kazanacağız diye kimse ülkemizin itibarına zarar veremez. Vatandaşlarımızın ve misafirlerimizin sağlığını tehlikeye atamaz. Aç gözlü muhterislerin Türkiye'nin giderek büyüyen sağlık turizmine gölge düşürmemesi için ne yapılması gerekiyorsa yapıyoruz ve yapacağız. Bakınız sağlığa dair hususlarda bizim prensibimiz şudur. Milletimizin her bir ferdi birinci sınıf vatandaştır. Dolayısıyla sağlık başta olmak üzere her alanda birinci sınıf hizmete layıktır. Devlet üniversite özel ayrımı yapmadan söylüyorum. Hastanelerimizin 23 senede kat ettiği mesafe gerçekten hast hastanemiz çalışanlarına başarılar temenni ediyor. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Gün anısına Sayın Cumhurbaşkanımıza hediye takdim edilecektir hediyelerini takdim etmek üzere MediState Sağlık Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Sayın Eyüp Gümüş'ü sahneye davet ediyorum. Buyurunuz lütfen. Evet çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Medistate Çekmeköy Hastanesi açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın Sağlık Bakanımızı, Sayın Genel Başkan Yardımcılarımızı, Milletvekillerimizi, İstanbul Valimizi, Önceki Dönem Bakanlarımızı, AK Parti İstanbul İl Başkanımızı, Medistate Yönetim Kurulu Üyelerini, Saygılar Hanımefendi'yi davet ediyoruz ve Medis'te Çekmeköy Hastanesi başhekimini ve doktorlarımızı sahneye davet ediyoruz. Ve Sayın Mustafa Demirkan hocamızı sahneye davet ediyoruz. Buyurun lütfen. Evet doktorlarımızı da hızlı bir şekilde alıyoruz lütfen. Doktorlarımızı Sayın Cumhurbaşkanım izninizle öncelikle dua yapmak üzere mikrofonu Mustafa Demirkan hocamıza takdim ediyorum. Hocam buyurunuz lütfen. Subhan rabbiyal aliyil alal vehhab. Euz billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على الرسول المصطفى الأمين سيدنا وحبيبنا وشفيع ذنوبنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين إلهي يا ربي بزعاجز أمتي محمد مؤمن كلارنه gözümüzü açıp kapatıncaya kadar ve daha da az nefsimizin eline ve şeytanın eline ve şeytanlaşmış mahlukatın eline bırakma. Zat-ı uluhiyetine salih kul, Habibi Edib'in sevgili peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem efendimize salih ümmet olacak amelleri icra eylemeyi nasip ve müyesser eyleye. İlahi ya Rabbel Alemin bu sağlık kurumumuzun açılışını yapmakta olduğumuz bu an Zat-ı Uluhiyetinden niyazımız odur ki ila yevmil kıyame gayesine uygun hareket edecek işletecek atıbbamızı ve hemşirelerimizi eksik eyleme ya Rabbel Alemin. Hizmet edecek atibbamıza kanaat ahlakını ihsan eyle ya Rab. Her birleri kanaatkar olmasını nasip ve müyesser eyle. Mesleklerinde hazin vasfını kazanmayı, ümmeti Muhammed'e hizmet etmeyi ibadet olarak idrak edip Öyle devam etmelerini nasip ve müyesser eyle Ya Rab. İlahi Rabbel Alemin, bu sağlık müesseselerimizin idamesine katkıda bulunan bütün kullarını iki cihanda aziz eyle. Umduklarına nail, korktuklarından emin eyle. Burada içtima etmiş olan bu mümin ve mu'mine kullarını da iki cihanda aziz eyle. Her bireylerinin kalplerinde mudmar olan hayırlı niyetlerine, hayırlı emellerine nailu mazhar eyle. Ya Rabbel Alemin memleketimizi ve biladi İslamiyeyi afat-i semaviyeden ve eradiyeden ihraku zelzeleden tasallutu adadan iç ve diş düşmanların hile-i meklinden salim eyle. Millet memleket dini mubini İslam için sayı gayret gösteren kullarını Muhafak bil hayre ile yarab, her türlü şerilerin şerinden muhafaza ile yarab. Vassallallahum male Seydina Muhammed ve Ala alihi ve sahbihi ve Sallim. bize niye gönderiyorsun ya? Sen, sana yakışır. Tekabbel minne, veşfi firr zana, berham evtana. Vestur uyubena bi sırrı suratil Fatiha. Yarın nasip olursa Hatay'dayız. Hatay'da inşallah yüzlerce konutun teslimini yapacağız. Rabbim bizleri bu tür afat-ı araziyeden muhafaza eylesin. Bunlarla bizi imtihan eylemesin. Hazır mıyız? Kordeleyi kesiyoruz. Değil mi? Ya Allah! Bismillah. aldım efendim. O da senin. Şey bildirim, o benim. Makasla beraber. Evet. Saygıdeğer evet. konuklar, değerli hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Medistey Çekmeköy Hastanesi açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirilmiştir. Hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz ve açılış törenimizi katılımlarıyla onurlandırdığı için Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanımızı alkışlarınızla uğurluyoruz efendim. Çok teşekkür ederiz. Medis'te Çekmeköy Hastanemiz Çekmeköy'ümüze, İstanbul'umuza ve ülkemize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Cumhurbaşkanımız yarın Hatay'da 455. bin konut kura çekimi anahtar teslim töreninde ve Hatay'da yapımı tamamlanan tüm hizmetlerin açılış törenine katılacak. Deprem bölgemizi hızla her geçen gün Cumhurbaşkanımızın kararlılığıyla ayağa kaldırmaya devam ediyoruz ve yarın Hatay'da 455. 55.000. konutumuzun kura çekimi ve anahtar teslim töreninde Cumhurbaşkanımız Hatay'da Hataylı hemşehrilerimizle birlikte olacak. Saygıdeğer hemşehrilerimiz açılış törenimizi katılımlarıyla onurlandıran Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz ve günün erken saatleri itibariyle bu alana gelen siz saygı değer hemşerilerimize, değerli konuklarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Hastanemiz bir kez daha hayırlı ve uğurlu olsun.